Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada pencerem açık, havalar sıcak, klima çalıştıramıyorum. Ses yapıyor, dış sesi de engel olabilmek adına çalıştırmadım ifade edeyim. Beşiktaş sizler için ne kadar önemliyse bizler için de o kadar önemli. Bu yüzden kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak desteklerinizi isteyeceğim. Kaldı ki Beşiktaş Türkiye sınırlarını sığdırılamayacak büyüklükte bir takım ve yurt dışında oldukça seveni olan ve sayenizde de videolarımızın onların önüne düşmesini istediğimiz için abone hatırlatmamızı sürekli yaptığımız takım halinde. Evet, siyah beyazlarda son olarak neler oluyor? Artık yavaş yavaş lige girilmeye başlandı. Hazırlıklar başladı. Takımlar da yavaş yavaş kendini bulmaya başladı ve Gençler Birliği'ni Rafa Silva'nın harika futboluyla yenmeyi başardı. Şimdi üç Ağustos'u bekliyor. üç Ağustos'ta Süper Kupayı da müzesine taşıyarak merhaba demek istiyor ve taraftarlarını da mutlu etmek istiyor. Fakat transferde çok geride kaldı. Bundan şikayetçiyiz, muzdaripiz. Sizler de öyle, bizler de öyle. Hani daha iyi bir Beşiktaş yarışmacı ve o iki takımı rahatsız edecek Kartal'dan söz etmek isterken bir, iki, üç adımlı geldi. Peşi sırası gelmedi ve gelecek ama bütün takımlar şu anda durağan davranıyor. Sadece Fenerbahçe ve Trabzonspor hamlelerini yaptı. Fakat Beşiktaş çok eksiği olduğunu düşünmeyerek bu konularda hantal davranmaya başladı. Biraz daha bekleyerek rakamların düşeceğini umut ediyorlar ama son gün transferinde hiç transfer olduğundan bahsetmiştim. Umarım bu konuda hatalar yapmaz ve bir an evvel de kadrosunu güçlendirerek sezona merhaba der. Şimdi siyah beyazlarla ilgili önemli detaylar da var arkadaşlar. Bu isimlerden biri mesela bir sol stoper arıyor demiştik. Öte yandan orta saha, ön libero ve isimleri de belirlemişti. Lakin adımlar atma konusunda atmasını atıyor da sonuçlandıramadığı futbolcular var. İşte Salih Özcan mesela, bu isimden bahsedebiliriz ki Beşiktaşların da kadrosuna görmeyi çok istediği futbolcu, aynı benim gibi. Ve öte yandan bir sekiz arayışında, kanat arayışında, şimdi sekiz arayışında niye var? Bu soruyu da sorabilirsiniz. Eğer ki istediği gibi sekiz numara bulursa Rafa Silva'yı farklı bölgelerde oynatabilecek. Bu konudaki düşüncem hep aynı, aynı yerde kaldım. Gidin eski futbolcunuzu affedin, onu getirin, rahatınıza bakın. Eski futbolcusu kim? İngiliz o futbolcu vardı ya, ağızlarda tat bırakmıştı ve gerçekten de iyi işler yapmıştı. Sonrasında İstanbul'da yaşamak istemiyorum, eşim istemiyor diyerek Burnley'in yolunu tutmuş ve o takımda küme düşmesiyle birlikte açıkta kalan futbolcu haline geldi. Beşiktaş'a gelmeye can atıyor. Çünkü geçen sezon hiç oynamadı. Fakat hakikaten Beşiktaş'ta iyi işler yapmıştı. Bazen futbolcular bir tarafta tutmadığı zaman diğer taraflarda farklı işler yapabiliyor. Beşiktaş'ta da öyle olmuştu.
Ve önem arz ettiğini ve Beşiktaşların da çok sevdiğini düşündüğüm futbolcu transferini gerçekleştirmesi halindeki şu an böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece düşünce olarak sizlere aktarıyorum. Harika iş yapmış olurdu. Pekala, Salih Özcan transferinde niye yerinde sayıyor? Çünkü on beş milyon euro bana gelen bilgi bu yönde. Bir bonservisle karşılaştı ki milli futbolcu bu para eder mi? Bana kalırsa da etmez ama Türkiye standartlarında tamam diyeceğim ama Avrupa standartlarında eder. Çünkü Avrupa'daki futbolcu transferlerinde Süper Lig'de olduğu gibi rakamlar çok daha farklı boyutlara ulaşıyor. Mesela Süper Lig'de beş milyon euro edecek olan futbolcuyu Avrupa'da on beş veya yirmi milyon euroya satabiliyorsunuz. Yani kalitesinden dolayı değil, reklamından dolayı. Şimdi Salih Özcan kötü bir futbolcu mu? Tabii ki değil. Harika bir isim. Beşiktaş böyle bir ismi kadrosuna katmanın rahatlığını yaşıyor olurdu. Olurdu diyorum ama şu anda sonuçlanmış herhangi bir şey yok. Bir sağ bek haberi vereceğim arkadaşlar. Galatasaray'ın da istediği bir isim Zeki Çelik. Bunu bir kenara not alın. Zeki Çelik'i isteyen Beşiktaş var. Çünkü Onur Bulut'u da isteyen Başakşehir var ki Beşiktaş da Onur Bulut'tan çıkmak istiyor. Zeki Çelik hamlesini doğru buluyorum. Şimdi Roma takımı yedi milyon euro istemişti. Kimden? Galatasaray'dan. Galatasaray'ın teklifi üç buçuk dört milyon euroydu veya kiralık satın alma opsiyonunu devreye koymuştu. Transferi henüz gerçekleştiremedi. Fakat bir anda Beşiktaş'ın devreye girdiğini servis eden e, İtalyan basını var ki Beşiktaş kaynaklarımda doğruluyor. Olursa da iyi olacağını düşündüm ki sağ bekte aksamaları yaşıyor. Kaldı ki sadece bir Svensson'ın performansıyla sezonu tamamlamaması gerekiyor. Olursa dediğim gibi Beşiktaş için iyi bir transfer olacak. Ve bir transfer haberi var. Bitti bitiyor. O bilgiyi sizlere aktarmak için karşınıza geçmiştim. Detaylara da giriyorum ki hani sadece onunla da birlikte kalmayacak. Bir Hermoso pazarlığı başladı arkadaşlar. Bunu belirteyim. Hermoso boşta olan Atletico Madrid'in sol stoperi. Fakat Beşiktaş oyuncuya talip olmuştu. Defteri kapatmıştı, yeniden açtı. Çünkü yıllık beş milyon euro gibi bir maaş istiyor. Maaş dediğimiz imza parası da dahil. Fakat sıkı bir futbolcudan bahsettiğimizde atlamayalım. yirmi dokuz yaşındaki İspanyol futbolcu Beşiktaş'la dört yıllık anlaşma artı karşılığında beş milyon euro maaş isteyince ve indirimlere gitmeyince transferden geri çekilen siyah beyazlar olmuştu. İyi bir stoper. Bunu söyleyebilirim. Sizleri mutlu eder. Ligde de güzel işler yapar. Ancak rakam yüksek, bana da yüksek geldi. Şimdi futbolcu Atletico Madrid'den ayrıldı. Performans düşüklüğü mü? Değil. Çünkü fair play takımı durumu olan Atletico Madrid birçok futbolcusundan çıkıyor. İşte Stefan Savic'i Trabzonspor'a verdi. Şimdi boşta olan bu futbolcu Trabzonspor'la da anılmaya başlandı, yazılmaya başlandı, yan yana konuluyor. Fakat Beşiktaş'ın ne edip edip bu transferi gerçekleştirmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Ama ifade edeyim ki Trabzonspor'da onun isteğine karşılık vermiyor. Yani yıllık diyor iki buçuk milyon eurodan gel üç yıllık anlaşmamızı yapalım. Tabii ki beş milyon euro nerede, iki buçuk nerede diyebilirsiniz. Bu rakam bir orta yolu bulur diye düşünüyorum. Hem Trabzon'un hem de Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu bir futbolcu. Şu an piyasalara baktığınız zaman o ayarda bir futbolcu göremiyorsun. Boşta olan isimleri göremiyorsunuz. Beşiktaş üç, üç buçuklara bitirebilir diye düşünüyorum. Temas var, sonuç yok. Bunu belirteyim ama sonuca gelmekte olduğu birisi var. Bu da yerli bir futbolcu. Emirhan Topçu'dan bahsetmiştim. Rizespor'un sol stoperi son sezonuna girdi. Yurt dışından da isteyeni var. Fakat Beşiktaş'ta bir ara masaya oturmuş, hatta futbolcunun Beşiktaş'ta olduğundan da bahsetmiştim ki daha sonrasında geri çekilen Beşiktaş alternatif nokta transferi olarak futbolcuyu kadrosuna katma kararı alınca Rizespor'la yeniden masaya oturmuş durumda ve transferin bitmesine artık saatler kaldığı ifade ediliyor. Yani bir yolunu buluyorlar. Sanırım takas artı para ama Rizespor'un ilk etapta istediği rakam konusuydu ki dört milyon eurodan aşağı düşmüyorlardı. Beşiktaş da bu inadı kırabilmek adına bir yılı kalmış futbolcuyu kadrosuna katmak istediğinden ötürü hani bir yılı kaldığı için bu rakamı fazla bulmuştu. Doğrusu da buydu. Futbolcunun yurt dışından isteyeni olmasaydı farklı şeyler olabilirdi. Şimdi siyah beyazlar diyor ki iki buçuk milyon euro artı size istediğiniz iki futbolcumuzu verelim ama on sekize girmeyen futbolcularından bahsediyor. Yani Tayfur Bingöl olabilir veya bir başka isim de olabilir. İsimler konusunda net bilgiye sahip değilim. Sadece Beşiktaş'ın Emirhan için bu sefer işi bitirmek için masaya oturduğunu ve transferin futbolcu tarafından da okey gördüğünü, iki tarafında bu transfer için çaba harcadığını ve istekli olduğunu, bu sefer çok ciddi olduklarını servis edebilirim ki edindiğim bilgiler bu yönde. Yarınlar daha farklı şeyler de getirebilir. Artık süre daralıyor. Lige merhaba demek hazırlığı içinde olan takımlardan biri ve eksiklerinde geç kaldı. Sakatları geri dönüyor ama ne kadar güvenebilirsiniz? Beşiktaşlar da öyle ve nokta nokta transferlerinin tane tane geleceğinden söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.